Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği kıvamında 10 dakika içerisinde yapabileceğiniz çok lezzetli patatesli tava böreği tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimi nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu lezzetli böreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimizi ilk olarak iç harcını hazırlamakla başlayacağız. 2 adet haşlanmış patatesin içerisine 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiberini koyuyorum. Patatesleri ezici yardımıyla güzelce eziyorum. Böylelikle baharatlar da karışmış oluyor. Hazırlamış olduğum iç harcını kenara alıyorum. Derince bir kasenin içerisine 2 adet yumurtayı koyuyorum. 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağını da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu malzemeleri yufkaların arasını soslamak için kullanacağız. Sosumuzu da kenara alıyoruz. 30 santim çapındaki tavayı alıyorum. Tarifimde 2 adet yufka kullandım. Tavanın tabanına zeytinyağı koyuyorum. Daha sonra fırça yardımıyla güzelce her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bir adet yufkayı alarak ikiye bölüyorum. Kenarının bir tarafını dışarıya sarkacak şekilde tavaya yerleştiriyorum. Diğer kenarını da çok az tavanın dışına sarkıtıyorum. Daha önce hazırlamış olduğum sostan koyuyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Tavanın taban kısmına yufkaları parça parça koyuyorum. Bu aşamada parçalamış olduğunuz yufkaları gelişigüzel koyun. Böylelikle yufkaların arası havalanmış oluyor ve daha yumuşak böreğimiz oluyor. Kırpmış olduğum yufkaların üzerine sostan gezdiriyorum. Hazırlamış olduğum patatesli iç harcının yarısını koyuyorum. Elimle şöyle bir yaydıktan sonra ikinci yufkayı da alıyorum, parçalayarak üzerine koyuyorum.
Yufkanın bir kısmını koyduktan sonra tekrar sosluyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sosladığım yufkanın üzerine tekrar parçalayarak yufkalardan diziyorum. Sonra tekrar sosluyorum. Kalan patatesli iç harcının hepsini üzerine koyuyorum. Ben bu böreğin iç harcında patates kullandım. Sizler istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Tavanın içerisine kalan yufkayı parçalayarak koyuyorum. Daha sonra tekrar sosluyorum. Tavanın kenarına az miktarda bırakmış olduğumuz yufkaları içeriye doğru katlıyoruz. Katlamış olduğum bölüme kalan sosun hepsini koyuyorum. Daha sonra uzun parçayı tavanın üzerine tamamen kaplayacak şekilde kapatıyorum. Fazla olan bölümünü de tavanın alt tarafına sıkıştırıyorum. Üzerine çok hafif yağlıyorum. Ben bu tarifimde zeytinyağı kullandım. Sizler isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz böreği ocağa götürüyoruz. Ocağımızın altı kesinlikle kısık ateşte duracak. 5 dakika boyunca yavaş yavaş pişirmiş olduğumuz böreğin tabanına bakıyoruz. Bu böreği sık sık çevirerek pişireceğiz. Böylelikle bütün yufkaların pişmesini sağlayacağız. Servis tabağını tavanın ağız kısmına yerleştiriyorum. Daha sonra ters çeviriyorum. Hiçbir yağlama işlemi yapmadan böreği tekrar tavanın içerisine koyuyoruz.
Daha sonra tavanın kapağını kapatıyorum. Böreği 5 dakika aralıklarla birkaç kez çevirerek tamamen kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Böreğimiz çok güzel bir şekilde kızardı. Artık sizler için servise hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum böreğin ilk sıcağı çıkar çıkmaz üçgen şeklinde kesiyorum. Hafta sonu kahvaltılarınız için 10 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz harika bir börek oldu. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.